Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve yine elimi çırptım. Bugün Ankara Kitap Fuarı'ndan, Kitap Fuarı'nın nasıl bir ortam olduğundan, fiyatların az çok nasıl olduğundan, hangi yayın evlerinin katıldığından, yayın evleri acaba indirim yapıyor mu yapmıyor mu, gidip kazıklanıyor muyuz, kazıklanmıyor muyuz? Bunlardan bahsedeceğiz. Ve benim alışverişimden bahsedeceğiz çünkü orada 1000 TL harcadım. Şimdi çok yoğun istekten dolayı, biliyoruz ki Türkiye çok fazla okuduğu için, Ankara çok fazla okuduğu için çok yoğun istekten dolayı kitap fuarı artık iki kere oluyor senede. Normalde sadece Mart ayında, Şubat ayında, Ocak ayında falan, yani bu 3 aydan birinde oluyordu. Şimdi 2'ye çıkmış. Ekim'de de oldu mesela bu sene. Ben de hem Ekim ayında aldığım, yani Ekim ayındaki fuardan aldığım alışverişlerimi koydum. Hem de Mart'ın ilk haftası olan fuardan ki alışverişlerimi koydum ve toplandığında 1000 küsür TL harcamış oluyorum ben. Zaten hep fuara biriktiriyorum, biriktiriyorum kitap almak için. Sonra kitap alıyorum. Sonra benim bir ay aç geziyorum. <laughs> Hani böyle şeyler yaşıyorum. Böyle zor olaylar yaşıyorum. Psikolog arkadaşım bunun bir bağımlılık olduğunu ve benim bunu bırakmam gerektiğini düşünüyor ama bırakamıyorum. Şimdi bu kitaplardan hangilerini okudun derseniz birkaç tanesini okudum ama çoğunu okuyamadım. Çünkü şu sıralar sürekli okuduğum kitapları tekrar tekrar okuyorum. Böyle bir takıntı oldu bende. Niye bilmiyorum. Yeni bir sürü hevesli güzel güzel kitaplar aldım ama başlayamadım ve yine çok hızlı konuşuyorum. Anneannem bana dedi ki hızlı konuşma. Ne oldu? Evet, kitaplar sallanıyor çünkü şu an yatakta o kadar zor bir şekilde duruyorlar ki ben siz görün diye bunları tutayım dedim. Birazdan zaten bunların hepsi gidecek. İşte yaklaşık 50'ye yakın kitap almışım işte iki kitap fuarından da. Tabii bazılarını kız kardeşime, yani kız kardeşim de aldı ama hepsinin parasını ben verdiğim için bu videoya hepsini koydum. Önce fuarın ortamından bahsedeyim. Fuar tıklım tıklım oluyor ve oralar artık havalandırılamıyor mu? Yani ortam neden? Yani bir sıkıntı var belli. Çünkü nefes alamıyorsun. Şunun sallanması çok dikkatimi dağıtıyor. Nefes alamıyorsun. Yani ben fuarda yani her gittiğimde, her sene gidiyorum. Şimdi iki kere olduğu için ikisine de gittim. Nefes alamıyorum yani. Çok o kadar kalabalık oluyor ki. Hatta biz özellikle sabahtan gidiyoruz. Hani bu kalabalığa yakalanmayalım diye. Sabahtan gidiyoruz. Ona rağmen hani çok kalabalık oluyor. Bu şikayetim öncelikle <laughs> gelmeyin. <laughs> Fuara gelmeyin, tamam mı? Yani bunun bilincinde bir şekilde gidin gidecekseniz. Çünkü cidden tıklım tıklım oluyor. Şimdi yayın evlerinden bahsedeceğim. Hangi yayın evlerinin geldiğinden. Her yayın evi maalesef gelmiyor. Mesela şimdi bir kitap listem oluyor gitmeden önce. O kitap listesine de sana bir kitapçık veriyorlar. İşte fuar kılavuzu. O fuar kılavuzundan bakıyorum gelen yayın evlerine. Hani hangilerine gideyim, işte hangileri benim listemde var falan diye birkaç tanesini bulamadım. Her yayın evi gelmiyor ama çoğu yayın evi de geliyor. Aynı zamanda bir sürü sahaf geliyor. O sahaflardan da işte alışveriş yapabiliyorsunuz. Yayın evleri çok indirim yapıyor mu? Şimdi yayın evlerinin %95'i İndirim yapıyor ama internetten daha pahalı oluyor yine de. Yani mesela bu kitap normalde bakalım 40 TL'ymiş. Tamam mı? Bu kitabın internet fiyatını bilmiyorum ama hadi diyelim ki internette 25 TL diyelim. Fuarda da 29 TL. Hani 29 TL yani ne bileyim benim fuara gidip o kadar hani benzin yakmama vesaire gerek yok. Çünkü zaten internette daha ucuz. Yani o yüzden ya fuar ortamı için hani gidiyorsanız hani fuarda gezmek işte kitaplara biraz daha böyle dokunarak almak hani 2 lira farklı olsa öderim vesaire falan düşünceyle gidiyorsanız fuara gidebilirsiniz. Ama zaten %95'i dediğim gibi internette daha ucuz. Hani Pegasus yayınları çok indirim yapıyor. Bir de şöyle şeyler oluyor. Şimdi yeni bir kitap satın alacaksan, yeni çıkan bir kitabı satın alacaksan eğer o kitap tabii ki de aşırı aşırı ucuz olmuyor yani. Bu da çok normal. Ama şimdi gidip de mesela işte 5 sene önce yayın evinin bastığı ve 5-10 liraya sattığı kitaplar oluyor. Hani fuara özel indirimler oluyor işte. 20 liralık, 10 liralık, 5 liralık işte böyle böyle inen hani yayın evlerinin kampanyaları oluyor. Hani onlardan yararlanmak istiyorsanız gidebilirsiniz. Ama yani yeni çıkan bir kitabı alacaksanız %99 zaten o kitap internette daha ucuzdur. Yani size daha ucuza satmazlar. Çalışanlar. Yayın evi bu arada kitap indirimlerinden daha detaylı bahsedeceğim. Orada çalışanlar. Şimdi çalışanların bazılarının kitaplarla ilgili ve yapacakları işle ilgili o kadar bir bilgisinin olmadığı belli ki ben gerçekten geçen gittiğim kitap fuarında bazı çalışanlara çok sinir oldum. Çünkü orada yani mesela bir kitabın fiyatını soracağım. Ya adam şey boş boş, bomboş yani boş boş. Adamın orada tezgah mı denir artık ne denir bilmiyorum ama bomboş yani kimse yok. Bir ben varım orada kitap bakan. Hiç kimse bana bakmıyor. Hani ben kitapların fiyatlarını öğrenmeye çalışıyorum. Bir şeyler sormaya çalışıyorum. Adamın kitapların fiyatından haberi yok. Çünkü daha ucuz oluyor arkadaki fiyattan. Adamın veya kadının. Bunu ben bir adamla yaşadığım için şu an o adamdan bahsetmek <laughs> istedim. Hani yani cidden ben fuar esnasında bunun burada ne işi var diye düşündüm. Çünkü kitapların fiyatını ben ondan daha iyi biliyorum. Ama tabii şimdi çalışanları da şu noktada anlamak lazım. Şimdi sen zaten bir oda kadar, odadan daha küçük bir alanda bir tezgah kitapları diziyorsun. Oraya belki 10, belki 15 kişi geliyor aynı anda. Özellikle çok yoğun olduğunda. Şimdi orada da çalışan mesela 6 kişi var. O 6 kişinin 6'sı da tabii ki çok ilgilenemiyor o anda. Ya çünkü benimle ilgilenirken yandaki kadın yani yandaki adam işte bir şey soruyor. Şu kitabın fiyatı ne, şu şöyle, şu böyle. Kadının onunla da ilgilenmesi gerekiyor işte. Ya öyle olunca da bazen sıkıntılar oluyor dediğim gibi. Ya bence liste yapıp gitmekte de fayda var bu arada. Ben mesela her kitap fuarına gitmeden önce kendime bir liste hazırlıyorum. İnternet fiyatlarını da yazıyorum bu listeye ve ona göre alışveriş yapıyorum. Hani ekonomik olsun diye. Bunu da size öneririm. Ha bu arada evet ekonomik olsun diye bir liste yapıyorum ama o listeye uyuyor muyum? <laughs> Yani yine de alıyorum. Çok pahalı olduğunda bazen. Çünkü diyorum buraya kadar gelmişim alayım bari. Şimdi yayın evi indirimlerden bahsedelim. Dex yayınları indirim yapıyor mu? Normal fiyatına göre bir indirim yapıyor. Ama internette daha ucuz oluyor. Yani mesela kitap işte az önce söylediğim gibi internette 20 liraysa oradan 24 liraya indiriyorlar mesela 30 liralık bir kitabı. Ama şu yanı da güzel. Mesela 5, 10, 15, 20 diye sıralıyorlar işte kitap fiyatlarını oraya koyuyorlar zaten işte buradakiler 5 lira, buradakiler 10 lira diye.
Yani çok indirimde de kitaplar oluyor. Ama genel anlamda yayın evlerinde fuarda benim çok hoşuma giden Pegasus. Pegasus çok indirim yapıyor arkadaşlar. Özellikle yani set kitaplarını internetten daha ucuz aldım. Zaten buradaki kitapların çoğunu da ben Pegasus yayınlarından aldım. Çünkü gerçekten çok fazla indirim oluyor. Hatta işte şöyle bir örnek vereyim. Mesela bu işte sevdiğim tüm erkeklere miydi? Evet, sevdiğim tüm erkeklere serisi. İşte 3 kitap. Bunun ben işte Netflix'te zaten bunun filmi çıkmıştı biliyorsunuz. Filmini izlemiştim. Filmi yani evet tam bir ergen filmi bu arada. Tam bir işte wattpad hikayesi tarzında bir zaten seri de öyle, film de öyle ama hani eğlenceliydi. Ben de dedim kitaplarını da okuyayım yani. Film güzeldi dedim. Kitaplarını da okuyayım dedim. Kitapları çok daha güzeldi tabii ki. Tartışılamaz yani. Gerçekten hani o filmlerle kitaplar arasındaki fark tartışılamaz. Kitaplar her zaman 10 kat daha güzel oluyor. Kitaplarını da çok beğendim. Mesela ben bunu internetten alacaktım. İşte ya şu an fiyatını hatırlamıyorum. Keşke <laughs> direkt fuardan sonra çekseydim ama çekmedim. Ama şimdi uyduracağım. Bu internette işte 170 TL'ye satılıyorsa fuarda mesela 150 TL'ye satılıyor. Hatta bazı setlerde şunun gibi. Şunları mesela her kitap tanesini 10 liraya aldım. Yani bu seriyi 40 TL'ye aldım. Evet, güzel bir indirimdi. Ama şimdi sıkıntı şu. Yayın evlerinin indirim yaptığı bütün kitapları ben zaten ilk çıktığında almış oluyorum. Öyle olunca da ben onları pahalı fiyata almış oluyorum. Ve hani yayın evine yani gittiğimde de kitap fuarına hiçbir şey alamıyorum. Hiçbir şey alamıyorum dediğim <laughs> 50 kitap almış ama hiçbir şey alamıyorum. Yani fuardan da o kitapları alamıyorum. Çünkü mesela böyle 10 liraya düşen çok Pegasus yayınlarında çok güzel kitaplar vardı ama ben onların hepsini ilk çıktığında aldığım için, pahalıyken aldığım için alamadım. Böyle bir sıkıntı oldu. Ama dediğim gibi Pegasus yayınlarında çok fazla indirim oluyor. Yani Pegasus standına ki eskiden hiç indirim yapmıyorlardı, bunu da unutmuyorum. Ben eskiden Pegasus'un standının yanından bile geçmezdim ilk bu kitap fuarları başladığında. Çünkü ya bir kuruş indirmiyorlar diye internet fiyatı değil gerçek fiyatıyla kitabın yani 2 lira falan indirim yapıyorlardı. Ama kendini aşmış şaşırtıcı bir şekilde bayağı indirim yapıyor şu anda yani. Güzel bir indirim yapıyor. Sonra şimdi ben bu iki kitaba büyük ihtimalle ayrıca bir video çekeceğim. Rainbow Rowell'ın işte iki tane kitabı. Bu kadının büyük ihtimal kitaplarını illaki duymuşsunuzdur. İlk kitabının işte ilk yani ülkemizde basılan kitabı sanırım yurt dışında da ilk basılan kitabı o Eleanor ve Park'tı. Ben Eleanor ve Park almadım. Almayı da planlamıyorum. Okumayacağım. Ben Fangirl'ü çok okumak istiyordum. Bu çok çevrilsin istiyordum. Çünkü hani henüz daha Rainbow Rowell'ın kitapları ülkemize çevrilmeden önce ben Fangirl kitabını işte görmüştüm, beğenmiştim. Sonra işte gittikçe Rainbow Rowell'ın da bütün kitaplarını çevirdiler zaten neredeyse. İşte bunun ikincisini de bekliyoruz. <laughs> Asla vazgeçmenin ikincisi de bekleniyor. Ya dediğim gibi bunların kendi videosunu çekeceğim ama ben bu işte Fangirl'ü sonunda çevirdiklerinde bu çevirileri bayağı oluyor büyük ihtimal. Ben satın almadım. Çünkü hem fiyatları çok pahalıydı. Zaten Pegasus'un kitapları gerçekten çok pahalı oluyor. Hem de almadım yani. Bir şekilde hevesim mi kaçtı artık, ne oldu bilmiyorum. Bu kitap fuarında dedim İrem artık alacaksın.
Ve şimdi bunların set halinde satılıyor. Rainbow Rowell'ın mesela bütün kitapları satılıyor. O çok uygun. Çok uygun dediğim yani internete, yani internet fiyatından daha ucuz set halinde alırsam. Ama ben internet fiyatından daha pahalıya almış oldum. Çünkü set olarak almadım. Hani iki kitabını ayrı ayrı aldığım için. Yani eğer ya bir tık daha böyle araştırın. Eğer hani satın alacaksanız şey satın alın. Seri halinde satın alın ki daha çok indirim yapsınlar size. Çünkü mesela Ephesus Yayınları da şöyle bir şey yapıyor. Bu arada Ephesus Yayınları'nda bana yaptığı hainliği unutmadım. Çünkü orada biz gittik. İşte kız kardeşimin Ephesus Yayınları'ndan istediği kitaplar vardı. İlk hatta onu alacaktık. Bize dediler ki şimdi biz oradan 4 kitap seçtik. Kadın da bize dedi ki bir kitap daha seçin, biz de bir kitap hediye edelim. Ben de tamam dedim, seçeriz hani zaten çünkü Ephesus'tan alınacak kitaplar vardı. Bir tane de ben kendim seçtim. Sonra kadın bize işte bir tane kitap koydu. Ben tabii bu kitaba bakmadım o sırada. Bir gittim ya, kitabı da biz seçtik bu arada. Hediye edecek kitabı da biz seçtik ama kitabın bana ciltsiz kapaklı hali şeyini vermiş. Ne olacak? Ciltli versen ne olacak yani? Ciltli halde 5 lira fazla. Ben orada zaten 5 tane en az yani sen orada 100 küsür liralık alışveriş yapmışım. Sen bana şey veriyorsun ya, ciltsiz kapaklıyı veriyorsun. Neden böyle bir şey yaptın ki? <laughs> Ya çizgi roman. Şimdi bunu da, bu ikisini de kız kardeşim istediği için aldık. Ben lisedeyken çok fazla çizgi roman okuyordum. Ama artık okumuyorum çünkü çizgi roman da bir batak gibi. Hani hepsini alamıyorsun zaten ve çizgi roman fiyatları yani uçmuş durumda. Hani bak bunun mesela 36 liraymış normal fiyatı. Ama çizgi romanlar da fuarda dediğimiz gibi indirime giriyor. Hatta yanında böyle poster, işte ayraç falan böyle çok tatlı şeyler de veriyorlar. Yani çizgi roman da alacaksanız bence fuardan alın. İnternette de tabii ucuz olan yerler vardır. Ben uzun zamandır almadığım için çizgi roman çok bilmiyorum ama Begüm istediği için işte aldık bunları da. Begüm, okudun mu bunları?
Evet, birini okudum.
Hangisini okudun?
Haklı olanı.
Yalan.
Vallahi.
Arkadaşlar okumadı bence ama bana aldırdı. <laughs> Ben orada bir kitap alacakken, hatta kendime iki kitap alabilirken sana bu çizgi romanları aldım.
Vefalı abla.
Vefalı abla. Mesela bunlar yine Pegasus'un adını unuttum. Yani yine bunları Pegasus yayın evinden aldım. Şimdi bu ikisini ben çok fazla almak istiyordum. Deli gibi almak istiyordum. Böyle hani çok çok merak ediyordum. Hala okumadım. <laughs> Yani çok çok merak ediyordum. Kazananın Laneti serisiyle Genç Eritler serisi. Ve bunların fiyatları, yine bunların fiyatlarını hatırlamıyorum ama şimdi ben internetten kitap siparişi verirken şimdi bir sürü kitap oluyor alacağım. Ve bu ikisini de listeme koyuyorum ama bu ikisi işte hani şimdi üçlü olduğu için mesela biri 76 lira oluyor, biri 75 lira oluyor. Ve ben bir şekilde her kitap alışverişimin sonunda annem sürekli bana işte bir kitap daha çıkar, bir kitap daha, daha geçen hafta kitap aldık falan filan dediği için hep ben bu kitapları çıkartıyordum kütüphanemden. Kütüphane ne ya? Sepetimden hani kitap sipariş ederken. Bu arada şöyle bir detay vermek istiyorum. Ben D&R fiyatlarıyla kıyaslıyorum. Hani mesela şey de diyebilirsiniz bana. Hayır bu kitap gayet de Trendyol'da 10 lira veya işte ne11.com'da 10 lira falan diyebilirsiniz. O zaman sen git ne11.com'da al. Ben D&R'den al <laughs> niye sinirlen? Kimse de bana böyle bir şey demez. Neyse yani ben D&R'den alışveriş yapıyorum genelde. D&R'de de bu fiyat oluyor. Yani Ortalama zaten çok değişmiyor. Hani kitap yurdunda da hemen hemen aynı. Yani mesela D&R'de pahalı olan kitap yurdunda ucuz oluyor. D&R'de ucuz olan kitap yurdunda pahalı oluyor. Yani genel anlamda zaten hep birbirine benzeyen internet sitelere. İşte ben bu iki kitabı sürekli sepetimden çıkartıyordum yani. Ben hatta o kadar oldu ki artık aylarca hani her kitap alışveriş yapacağım da bunları sepetime ekliyorum. Ve hep bir şekilde çıkartıyorum. Fuarda da ben bunları aldım çünkü çok güzel bir indirim vardı. Hatta ya şimdi bunlar daha böyle güzel diye herhalde bu <laughs> kitaplar. Çünkü şunlara %50 indirim yapmışlardı. Ama bunlara %50 indirim yapmadılar ama %40 indirim mi? Ya %50'ye yakın bir indirim yaptılar gene ve ben internetten daha ucuz fiyat aldım. Hatta bak şu üçünü aynı anda aldım. Öyle söyleyeyim. Yani Pegasus'a bayağı bir para yatırdım. Pegasus yani beni mahvetti. <laughs> Yabancı. Yabancı da ha Epsilon.
Ha doğru. Ha doğru.
Epsilon hiç indirim yapmıyor. Epsilon'dan yani hiç indirim yapmıyor derken internette Epsilon kesinlikle daha ucuz. Kız kardeşim geçen şunu aldı. Bunu aldı. Açık Yaralar ve Dikiş İzlerini aldı. Bu da işte Wattpad'den bizim okuduğumuz <laughs> bir kızın işte kitabı. Bunu imzalatacak çünkü. İmza gününe gitti de kendisi. Bu kitabı da imza gününe gittiğinde satın aldı. Biz normalde Epsilon'dan almadık çünkü internette çok daha ucuzdu. Ben de dedim ki hani oradan almayalım. Begüm de dedi ki ama ben işte kitabı imzalatmak istiyorum abla. Ben de dedim tam o zaman git al yani ne diyeyim. O da gitti aldı. İnternette daha ucuz yani. Yani bence Epsilon'da, fuarda Epsilon'dan alışveriş yapmayın. Çünkü indirim yapmıyor çok fazla. Evet. Yabancı da çok fazla indirim yapmıyor. Başka indirim yap. Ama Epsilon hiç Artemis de çok <laughs> indirim yapmıyor.
Ha onu biliyorum.
Artemis zaten kitap getirmiyor bu arada. Ya onunla ilgili de bir şey söyleyeceğim. Şimdi Artemis'le ilgili bunu zaten yayın evleriyle alakalı ayrıca bir video serisi başlatmayı düşünüyorum. Hani yayın evi yorumlarım diye. O yüzden burada söylemeyeceğim. <laughs> İşte bu kitabı almıştım. Meredith Gentry serisinin çıkan son kitabı. Ülkemizde çıkan son kitabı. Bu işte yeni çevrilmişti. Bunu satın aldım ama ben büyük ihtimal bundan kazık yedim yani. %99 kazık yedim. Fiyatına bakmadım sonra internet fiyatına ama Artemis çok fazla indirim yapmıyor dediğim gibi. Artemis'le ilgili konuşacağız. Ve Meredith Gentry serisiyle ilgili de konuşacağız. Artık Gentry mi Gentry mi bilmiyorum ama ben Gentry diyeceğim. Sis ve Alev'i aldım. Gül ve Hançer serisini okuyanlar. Gül ve Hançer miydi Begüm? Yok. Gazap ve Şafak.
Gazap ve Şafak.
Gazap ve Şafak serisini okuyanlar zaten işte o yazarın kitabı. Bunun da ikinci kitabının bir önce çevrilmesini istiyorum. Normalde ben ikinci kitabı yani seri tamamlanana kadar zaten iki kitaplık bir seri bekleyecektim ama fuarda kendimi durduramadım, satın aldım. Şu anda okumamak için yani okumayayım diye kendimi durdurmaya çalışıyorum. Çünkü beklemek çok zor bir şey. Beklemekten hiç hoşlanmam. Bu yüzden genelde seri tamamlanınca alıyorum kitapları. Ha bu Agapi. Agapi çok indirim yapıyor. Agapi'de de güzel <laughs> kitap. Yani Agapi, bu arada Agapi'de güzel kitaplar var. Hatta şunu aldım. Ve bununla övünüyorum. Ben bu kızı Wattpad'den <laughs> okuyorum. Kübra Nur. Onun Kitabını aldım. Bunu da daha önce Wattpad'de okumuştum ama baktım 10 liraya mı 15 liraya mı ne buldum, alayım dedim. Yani lisedeyken böyle deli gibi Wattpad okurdum. Özellikle bu şey 8. sınıf, 9. sınıf, 10. sınıf bu 3 yılda deli gibi Wattpad okurdum. Sonra işte yavaş yavaş artık ortam bozulduğundan mı ya bununla ilgili de bir şey yaparım ya da ben büyüdüm hani. Ve bir süre sonra oradaki kitapları çok beğenmemeye başladığım için çok fazla okumadım. Yani neyse böyle bu ikisini de beğeniyoruz. Ama dediğim gibi Epsilon'dan alacaksanız internetten alın. Yayın evinden gidip fuardan almayın. İnternetten sipariş verin. Kübra Nur alacaksanız da Agapi yayınlarından alabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi ucuz. Agapi yayınları bayağı indirim yapıyor. <laughs> Yaptığım bir diğer ergenlik de şu. Ben gittim After serisinin. After serisinden zaten büyük ihtimal herkes nefret ediyor. Yani ben şimdi ya okudum yani, yalan söylemeyeceğim. Okudum. Evimde de kitapları var. Okudum. Söve seve okudum. Tiksine tiksine okudum. Başrollerden nefret ede de okudum ama okudum yani bir şekilde. Çünkü okutuyor yani kitap cidden bazen kendini sana. Ve onun gittim yan <laughs> serisi olan bu oradaki London karakterinin kitapları olan bu kitapları aldım. Bunları da 20 liraya aldım galiba tanesini. Almaz olamıydım bilmiyorum. Henüz bunu da dediğim gibi okumadım ama aldım yani, ne? Bunu kabul ediyorum. Okuyorum yani. Ne şey mi? Neyse. <laughs> Neyse ilk günden klasikçilerle ilgili çok klasikçilere çok klasik kitap okuyanlara çok kötü yorum yapmayacağım ama niye yapayım ki kötü yorum, değil mi? Benim gibi çöp kitaplar okumuyorlar sonuçta. Benim okuduklarım gibi edebi olmayan eserler okumuyorlar. Edebi olan kitaplar okuyorlar. Başka? Ha, Çöllerin Kahramanı. Dex bu kitabı çıkartana kadar bizim canımızı çıkardın. Tamam mı? Ama bu kitabı sonunda çıktı ve ben Ekim ayındaki kitap fuarında aldım zaten bu kitabı. Ve okudum. Ağlaya ağlaya okudum. Direkt aldığımda ilk okuduğum kitap buydu. Çok da beğendim. Cidden Çöllerin Asisi serisinin son kitabı. Cidden <laughs> yok yalan. <laughs> Hani başka bir şey diyecektim.
Hayır değil. <laughs>
Neyse, Çöllerin Asisi serisinin son kitabı ve çok çok güzel, çok mükemmel, çok bayıldığım, çok özgün. Asla hiç kimseden bir şey çalmayan mükemmel bir seri. O seriyi de gerçekten okuyun. İyi ki bu video kısa olacak demiştim. Neyse artık bu videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ankara Kitap Fuarı'na gidin ve yorumlarınızı benimle paylaşın. Bir sonrakine aylar var ama görüşürüz.